Kalp hastalığı denince aklımıza çok çok popüler olduğu için kalbi besleyen damarların, yani koroner damarların hastalıkları gelir. Kalp krizleri aklımıza gelir. Ne de olsa en önde gelen ölüm sebebidir. Dünyada da Türkiye'de de. İşte iş yerimde bir arkadaşım kalp krizinden öldü denir. Babam kalp krizi geçirmiş denir. Yani damarların tıkanıklıkları, darlıkları, damar sertliği hastalıkları çok çok daha popülerdir, sık görülmektedir ve kalp hastalığı denince akla genellikle bu damar hastalıkları gelir. Onun için işte nasıl korunacağız kalp hastalığından deyince biz aslında damar sertliğinden ve damar hastalıklarından nasıl korunacağımızı konuşmuş oluruz. Yani işte kilo verelim, şekerimiz iyi tedavi olsun, kolesterolümüz düşük olsun, yüksek tansiyonumuz, şöyle beslenelim, bunları yiyelim, bunları yemeyelim falan, daha hareketli yaşayalım gibi. Ancak kalbimiz sadece onu besleyen koroner damarlardan ibaret bir organ değil. Bir pompa yapmakla görevli bir özel kas dokusu var. Kanı içinde toplayan odacıkları var. İşte kulakçıklar, karıncıklar var. Kalbi örten özel bir zar yapısı var. Perikard dediğimiz. Temiz kanı vücuda ileten aort var. Kirli kanı akciğerlere ileten pulmoner arterler var. Yani bu ana damarlar var. Özel bir elektrik sistemi var. Ritmik kalp atımlarını temin eden ve nihayet kapakları var. Kanın tek yönlü hareketini sağlayan 4 adet kapak var kalpte. Kalp bayağı karmaşık bir organ. Her bir bu parçaların her biri de hastalanabilir ve belki bunları daha az biliyor olabiliriz. Bunlara kalp kapakları ya da kalp kapakçıkları <clears throat> denir. Yani dilimize öyle yerleşmiştir. Vücuttan dönen kirli ve akciğerlerden gelen temiz kan kulakçıklara gelirler. Buradan büyük odacıklar olan karıncıklara geçerler. Ve buralarda da hep kapaklar vardır. İşte sol kulakçıktan sol karıncığa geçerken orada mitral kapak vardır. Triküspit kapak vardır yine sağ tarafta. Örneğin temiz kanı sol karıncık pompalarken önünde açılıp kapanan aort kapağı vardır. Karşı tarafta kirli kan için bu sağ kulak karıncıktan akciğer atar damarına pulmoner kapak vardır. Yani bunlar aort, mitral, pulmoner, triküspit kapak olarak adlandırılan 4 kapaktırlar.
Kapak hastalığından anladığımız kapağın, bir kapağın ya da birden fazla kapağın örneğin daralmasıdır. Kan geçişini güçleştirmesidir. Ya da geriye kapandığı zaman kan kaçırmasıdır. Kaçırmamalıdır çünkü. Ya da birkaç kapakta bu olabilir ya da hem darlık hem kaçak birlikte olabilir. En çok hastalanan, konuşulan, kulaklara yerleşen, müdahale edilen, ameliyatla işte değiştirilen kapaklar kalbin sol kısmının kapaklarıdır. Yani temiz kanın deveran ettiği sistemin kapaklarıdır. Bunların isimleri aort kapağı ve mitral kapaktır. Bunların hastalıkları da dolayısıyla ne olacaktır? Aort kapak darlığı, aort kapak yetersizliği, işte mitral kapak darlığı, mitral kapak yetersizliği olacaktır. Bu kapak hastalıkları doğuştan olabilirler. Örneğin en sık görülen doğuştan anomali aort kapağının 3 yaprakçık yerine 2 yaprakçıklı olmasıdır. %1 ila 2'sinde toplumun görülür. Doğuştan olmayabilir, sağlıklı kapaklarla doğabiliriz biz insanlar. Ancak <clears throat> bazı enfeksiyonlar nedeniyle kapak hastalıklarına yakalanabiliriz. Bunlar aslında geçtiğimiz yüzyılın ortalarına kadar temel olarak bu iki gruptu. Yani kapak hastalıkları ya doğuştan oluyordu ya da daha sonra işte romatizmal kapak tutulumu falan gibi sebeplerle oluyordu. Geri kalan daha nadirdi. Ancak şimdi yaşam süreleri 80'li yaşlara kadar uzadı. Bu ne demek? Toplumda daha fazla yaşlı birey var artık günümüz dünyasında. Şimdi yaşlanma sürecinden cildimiz etkileniyor, değil mi? Göz çevremiz etkileniyor, saçlar etkileniyor. Ama yaşlanma süreci sadece bizim dışarıdan gördüklerimizden ibaret değil. Göremediğimiz iç dokularımız da yaşlanıyorlar ki kapaklarda buna bir örnek. Ve yaşlandıkça tabii ki bunlar da hastalanabiliyorlar. Yani kapaklar kalınlaşabiliyor yaş ilerledikçe. Kireçlenebiliyor. Sadece bu nedenle 75 yaş üzerindeki her 10 kişiden en az birinde kapak darlığı ya da yetersizliği gelişebiliyor. Kapak yaşlanması ve kireçlenmesi nedeniyle. En sık teşhis edilen bunlar arasında aort kapak darlığı. Genellikle bu kapak henüz hafif daralmışsa ya da hatta orta şiddette daralmışsa kişi, hastamız bir şey hissetmeye biliyor. Bir şikayet tarif etmiyor. Ancak muayenede bunlar bulgu veriyorlar. Üfürüm dediğimiz özel muayene bulgusunu stetoskoplarımızda işitebiliyoruz. Burada teşhis edebiliyoruz ya da şüphelenebiliyoruz. Daha sonra ekokardiyografiyle teşhis ediyoruz. Aort kapak kritik düzeyde daraldığında ise <clears throat> kalpten vücuda kan akımı çok kısıtlanıyor. Temiz kanı göndereceği yerde kapak bulunduğu için.
Koca vücudun bütün temiz kanı 1 santimetre kare ya da daha aşağı bir kapak alanından geçmek zorunda kalabiliyor. Bunların içerisinde de bir bölüm yine halen şikayet arz etmeyebiliyorlar ancak bir bölümünde bayılma, göğüs ağrısı, eskiye göre çok çabuk yorulma, nefes darlığı gibi şikayetler gelişebiliyor ve daha da önemlisi bu durum kritik aort kapak darlığı özellikle şikayetler gelişmeye başladıysa ani ölüm riski taşıyor. Tabii açık kalp ameliyatıyla daralan kapağı protezle değiştirmek mümkün. Bu epeydir artık yerleşmiş bir ameliyat tekniği. Ancak şimdi bu hastalar yaşlılar. Yani 80'li yaşlarda birisine ameliyat teklif etseniz de zaten kendisi ya da ailesi 50 yaşlardaki bir kişi bir tepki vermiyor. Buna yanaşmak istemiyor. Nitekim rakamlar da var elimizde. Yani yaşlılarımızın %40'ı cerrahi girişim için yüksek riskli olarak değerlendiriliyorlar. Bir tarafta kritik daralmış aort kapağı var, ani ölüm riski var, şikayetleri var, yaşam kalitesi epey kısıtlanmış durumda. Ama öte tarafta ameliyat yüksek riskli. Yani bu ameliyatın gerektirdiği her 10 hastadan 3'ü eşlik eden diğer ciddi hastalıklar, hastanın genel olarak düşkünlük hali, ameliyatı reddetmesi ya da bazı teknik nedenlerle alınamıyorlar ameliyat masasına. 2002 yılından beri uygulanmakta olan, ülkemizde de hayli yaygınlaşmış olan, TAVI olarak kısaltılan bir yöntem var. Yaşlı hastada kireçlenerek ileri derecede daralan aort kapağının ameliyathane yerine <clears throat> koroner anjiyografilerin yapıldığı kateter laboratuvarında değiştirilmesine olanak tanıyan bir yöntem bu. Kasık atar damarından kalbe ulaşılıyor ve bu şekilde bir anjiyografik yöntemle kapak değişimi yapılabiliyor. Ameliyattan kaçınılan bilhassa 80 yaşın üzerindeki hastalar göğüs kafesleri açılmadan, işte kalp durdurulmadan tedavi edilebiliyorlar TAVI ile. Hatta bu aort darlığı, aort kapak hastalığı dışında diğer kapak hastalıklarında da bu şekilde kateter yöntemleriyle tedavi seçenekleri gelişiyor. Yani yaşam süreleri uzadıkça ve toplumda yaşlı bireylerin sayıları arttıkça kalp kapak hastalıkları giderek büyüyen bir toplum sağlığı sorunu oluyorlar. Eğer bir yaşlımızda, bir amcamız işte babamızda veya işte dedemizde, teyzemizde, halamızda eskiye göre çabuk yorulma, efor yaparken göğüs ağrısı, Efor yaparken sıkışma hissi, nefes darlığı, hele bayılma şikayeti olduğu takdirde bu bireylerin vakit geçirmeksizin bir kalp hastalıkları uzmanına başvurmaları gerekiyor ve orada muayene olmaları ve hekim gerek görüyorsa ileri tetkiklere geçilmesi gerekiyor. Seçeneklerimiz artık yok değil. Tabii yöntemi 90'lı yaşlarda bile pek çok kişiye artık ülkemizde de başarıyla uygulanıyor.